Merhaba sevgili Freyhark TV izleyicileri. 3 aylık, yaklaşık 3 aylık upuzun bir aranın ardından hepinize merhabalar. Neden 3 aydır yoktum ve neler yaşadım, ne oldu, ne bitti? Tekrar geri dönmüşken böyle bir açıklama yapmak mecburiyetinde hissettim kendimi açıkçası. Şimdi her şey biliyorsunuz ki o Güneydoğu Anadolu'daki büyük depremle başladı. Benim de psikolojim fazlasıyla etkilendim yani bu olaydan sizin kadar. İşte uyku problemleri yaşamaya başladım. 3-4 saat uyuyorum. Ondan sonra kabuslarla uyanıyorum vesaire. Yani çok ızdıraplı bir süreçti benim için. O yüzden ben o dönem bir müsaade istemiştim. Dedim bana bir müsaade edin. Ben bir 2-3 hafta kendimi toparlayayım. Ondan sonra tekrar yayınlara başlarız şeklinde. Ve o dönem bilgisayarıma güncelleme yapmaya karar verdim. İşte işlemci, anakart, RAM gibi, SSD gibi bu tarz güncellemeler yapmaya karar verdim. Zaten daha önceden de planlıyordum işte uygulamaya koyayım dedim yani. Fakat gelen RAM'lerden bir tanesi <laughs> bozuk olduğu için kısa devre oluştu bilgisayarımda ve derleyip toparlaması açıkçası yaklaşık bir ay falan sürdü. Bunun ardından da seçim sürecine girdik biliyorsunuz ki ve ben seçim sürecini oldukça politize ve stresli geçirdim. Ve bu süreçte de bilinçli olarak yayın yapmama kararı aldım. Yani odaklanamıyorum yaptığım işe hiçbir şekilde. Kafam sürekli orada ne olacak, ne bitecek vesaire. Hani anlıyorsunuz beni, siz de yaşadınız çünkü aynalarını. O yüzden yaptığım işe mümkün değil odaklanamadım ve ben de denedim yani YouTube'a video falan yapmayı denedim açıkçası. Ama çok da başarılı olmadı. O nedenle de dedim ben bu süreç bir bitsin. Ondan sonra kafamı 1-2 gün toparlayayım. Zaten İzmir'de olacağım. Oy kullanmak için vesaire. Hani kendimi toparlayayım ondan sonra başlayacağım yayınlara şeklinde düşündüm. Ve seçimler bitti. Üzüldük mü? Üzüldük evet. Ama hayat devam ediyor ve çalışmaya, çok çalışmaya mecburuz. Bu nedenle de Twitch ve YouTube'la alakalı bir takım değişiklikler yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Burada hani sizin karşınızda işte hani <laughs> YouTube'u ve Twitch'i hobi olarak yapıyorum şöyle böyle gibi hiç önemli değil gibi böyle polyannacılık oynamayacağım sevgili arkadaşlar. Twitch'te yaklaşık 2 yıldır yayın yapıyorum ve kazandığım para çok komik bir rakam. O nedenle Twitch'teki yayınlar oldukça azalacak. Beni hem YouTube'dan hem de Twitch'ten takip edenler için böyle bir infoda geçmiş olayım Twitch'le alakalı. Gerçi Twitch'te yayın açtığım zaman bir anlatmıştım, özet geçmiştim durumu ama burada tabii daha detaylı göreceksiniz. Duyacaksınız, dinleyeceksiniz beni. Dolayısıyla eskiden Twitch'te sadece haftanın bir günü tatil alıyordum ve onun dışında işte 5 saat, 6 saate varan yayınlar yapıyordum her gün. Artık böyle olmayacak.
3 gün, maksimum 4 gün, o da her bir yayın 2 saat ya da 3 saat olacak şekilde planlıyorum. Çünkü gerçekten enflasyona <laughs> karşı durabilmek adına çalışmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. YouTube'dan da ben şu anda para kazanmıyorum zaten. Bunun için öncelikli olarak 1000 takipçiye ulaşmak gerekiyor ve videolarımın belli bir izlenme süresine ulaşmış olması gerekiyor. Bu nedenle destek olursanız sevinirim. Çünkü YouTube'a bir şeyler yapmak açıkçası Twitch'te yayıncılık yapmaktan daha kolay geliyor bana. Çünkü ben zaten boş zamanda, serbest zamanda oturup oyun oynadığım için hani bir kayıt tuşuna basacağım sadece. Bir de kendi içimden kavga ediyorsam oyunda bir şeylerle dışımdan kavga edeceğim yani. O yüzden YouTube'a plan program yapıyorum yani kafamda. YouTube'a bir şeyler gelecek. Rehber videoları, Don't Starve Together'ın rehber videolarını yapıyordum biliyorsunuz ki. Şu anda onları rafa kaldırıyorum. Çünkü aşırı derecede vaktimi alıyor. Ben öyle çok fazla edit büdüt yapmayı bilen biri değilim. Dolayısıyla benim aşırı derecede vaktimi alıyor. Dolayısıyla da onları rafa kaldırmak zorundayım şimdilik sevgili arkadaşlar. Ama devam edebilir de yine vakit bulursam onları yapacağım yani. Bundan şüpheniz olmasın. Şimdi her karakterle bir yıl projesine başlamıştık Don't Starve Together için. O devam edecek. Şu anda Willow gelecek bu videonun arkasından. Willow'la bir yıl serisi başlayacak. Bundan sonra böyle pazar günleri falan böyle 2 saatlik, yani maksimum 2 saat olacak şekilde böyle triple A hikayeli güzel oyunlar oynamayı ve koymayı planlıyorum. Onun dışında hafta içi tabii ki de işte bu bütün karakterlerle bir yıl gelecek. Bir de buna ekstra böyle single player oynamaktan keyif aldığım türlerdeki oyunlardan gameplay videoları gelecek YouTube'a. Her gün hemen hemen video gelecek şeklinde planlıyorum, programlıyorum şu anda ama herhangi bir aksilik olursa da zaten ben bunu mutlaka bildirmeye çalışıyorum değerli izleyiciler. O yüzden mutlaka Discord'uma gelmeye çalışınız, bilgi almak istiyorsanız. Çünkü ben sosyal medya kullanmıyorum. Kullanacağımı da hiç zannetmiyorum. O nedenle sizinle aramızdaki iletişim işte YouTube'un yorumlarından, Twitch'in chatinden, canlı chatinden ve Discord'dan olabiliyor. O nedenle de Discord'uma gelmeyi unutmayınız efendim. YouTube için desteklerinizi bekliyorum. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Yani kendinizi bu kanalda birden fazla videoyu izlemiş vaziyette buluyorsanız lütfen Kanala abone olmayı unutmayın. Benim sizden ricam bu. Yani YouTube'dan en azından para kazanabilmek için böyle bir şeye ihtiyacım var. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize destekleriniz için. Bu kadar yayın yapmadığım süreçte bile bana destek olmaya devam eden canım izleyicilerim, hepinizi kucaklıyorum. Daha iyi günlerde, daha güzel günlerde sizlerle buluşmak dileğiyle. Yepyeni videolarla, yepyeni serilerle devam edeceğiz efendim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dimdik yürümeye devam edeceğiz. Merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.